Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ve babamla bir challenge yapacağız. Adı da meyveleri tahmin etme challenge. Şimdi şöyle hemen size anlatayım. Bir kişi babamın veya benim gözlerini kapatacak ve burnunu da kapatacak. Sonra eline bir meyve alıp onu ağzına atarak tadını tahmin etmeye çalışacak. Şimdi başlayalım hemen.
Olsun.
Videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kapatıyorum.
Şimdi al buradan bir meyve. Çok da severim.
Elma.
Hayır. Bilerek mi yapıyorsun?
Yo, elma. Bakayım.
Tamam bakalım. Diyediğini buraya koydun.
Aa, ayvaymış arkadaşlar.
Şimdi ağzına koyup yiyorsun onu. Nimet bırakılmaz çünkü. Şimdi ben de benim gözlerimi kapatıp burnumu iyice sık şöyle.
Evet, alalım.
Elma.
Arkadaşlar bildi.
Baba hem sulu olduğundan bildim hem de burnumu açtın sonradan. Hı.